Ak çiftliğin kayası geliyor ağam.
Ne halt etmeye geliyor?
Bilmem.
Selamın aleyküm bey.
Sonra?
Bizim rahmetli büyük ağanın yeğeni geldi. Sizinle görüşmek istiyor. Buyurmaz mı dedi.
Kendi gelmedi mi?
Adettir. Gelene hoş geldin denir. Bu sana düşer Kara Kasım Efendi.
Akıl öğretme be! Görüşmek isteyen kalkar ayağıma gelir. Onun suratına aşık mıyım ki ben gideyim he? Korkuyorsa gelmesin hadi!
Benim beylerim kimseden korkmaz.
Öyleyse buyursun. Defol git söyle buraya gelsin hadi defol! Defol yallah! Hayvan, Müstefen!
Buyur ağam.
Hazır olun, bir yemlik daha geliyor. Ne gülüyorsunuz lan?
Sizin güldüğünüz ağam.
Defolun lan karşımdan. Defolun! Defol! Oh! Oh be! Rahatladım biraz.
İşte böyle bey. Kara Kasım seni ayağına çağırıyor.
Davete gitmemek büyük ayıp olur. Kara Kasım'la şöyle bir konuşalım, bakalım ne diyecek.
Oraya yalnız gidilmez beyim.
Davet edilen yalnız benim. Kalabalık gitmek ayıp olur.
Allah Allah, Allah Allah.
Bey nereye gidiyor?
Kara Kasım'a.
Hem de tek başına.
Ey ya.
Aman Allah'ım!
Şu sinekler, illet, eşek sineği. Benim bütün düşünce, mantık düzenimin sorunu ileride burasını Şahin Tepesi gibi yapmak. Bağlar, Razaki'den tut, sirkeli üzüme kadar. Bu sineklerden bir kurtarsam, bütün vaziyet sorun olacak.
Sizde misafir böyle mi karşılanır?
Misafir umduğunu değil, bulduğunu yer. Sessiz!
Her adama göre değildir o.
Bunları mı söylemeye geldin? Kısa kes, odunluk olsun.
Evet, kısa konuşacağım. Benim ak çiftliğin varisi olduğumu biliyorsun.
Biliyorum. Çiftliği bana devret, volteni al, söz sana canını bağışlarım.
İkimiz yan yana yaşasak, bu kavgaları, kinleri unutsak.
Bunca yıl sürmüş, bir günde unutulur mu?
İkimiz de unutalım. Nihayet verelim bu işe. Dost olalım.
Olmazsam ne olur?
Bak, iyi dinle beni. Maksadını biliyorum. Ne bende yılacak göz var, ne de ak çiftlikte satılacak toprak.
Veciz konuştun.
Boşuna hırlaşmayalım.
Evet, mütemayil oldum. Tamam, gidik vaziyeti. Eyvah Müstefen! Devam! Devam.
Ah! Ay! Ay! Ah! Öldürecekler delikanlıyı. Ay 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 ay!
Aman yaklaşma! Fena yaparım, batar bir tarafına yaklaşma.
Saldırtacak başka köpeğin var mı?
Bu var sana yetecek kadar. Altı patlar.
O silahı hemen yere atmazsan ben de seni öldüreceğim Kara Kasım.
Kel Kara Kasım.
Ben de kel ibiş. At lan silahı elinden. Yoksa vuracağım, yine vuracağım. Hem de domuz kurşunundan. At silahı. At silahı diyorum, öldüreceğim seni. Öldüreceğim.
Bir gün canını okurum senin.
O gün gelsin hesaplaşırız. Köpekler geçin siz de sahibinizin yanına. İşine karıştığım için özür dilerim beyefendi. Ama burada artık misafirliğimiz bitti, gidelim.
Haklısın İbiş, hadi gidelim.
Davranmayın lan. Davranmayın. Yakarım. Davranmayın. Davranmayın. Anacığım. Davranmayın.
Aile fotoğrafı yaptın bizi.
Davran.
Gün ola arman ola. Gösteririm ben sana.
Oynama lan, vururum. Ya bakmış neyse. Kıpırdamayın. Kıpırdama lan! Vururum. Vururum. Kıpırdamayın. Kıpırdamayın. Kıpırdamayın, yakarım. Kıpırdamayın.
Ne kadar kuvvetliymiş, tam bir erkek. İbiş'in bu kadar cesur olacağını hiç ummazdım.
Hı? Amanın. Hı?
Neden durmadan arkana bakıyorsun?
Belli olmaz be. Bir bakarsın arkadan hücum ederler.
Haklısın. Ama bugünlük bir şey yapacaklarını sanmam.
O iki ayıya iyi dersini verdin. Eline sağlık be. Sağ ol.
Ama sonu sen bağladın. Hayatımı kurtardığın için sana teşekkür ederim.
Ya. <laughs>
Aslan İbiş.
Ne teşekkür edersin be. Ben bir şey yapmadım ki. Ne olduysa bu delikli demir yüzünden oldu. Amanın, amanın, amanın ben bir şeyler oluyorum.
He?
Ay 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 ay. Ay.
Ne oldu İbiş? Hastalandın mı?
Yok, birden heyecanlandım. Bunun içine bakarsan anlarsın. Bak içine boş beyim, boş.
Boş mu?
Boş ya. Ay, aceleden içine kurşun koymayı unutmuşum.
Sen bir kahramansın be İbiş.
Ne? Ben mi?
Boş silahla koca Kara Kasım'ı durdurdun. Bravo sana.
<laughs> Bunu duysa kahrından ölür vallahi. <laughs> Hey, hey. <laughs> Bey. Ay, Naciye, cilveli Naciye. Amanın.
Sen yiğit bir adamsın deli İbiş.
Ay, amanın.
Siz de yarın göl kıyısına kadar uzanıp biraz hava alsanız iyi olacak.
Amanın.
Tamam.
Amanın. Ya.
Hadi çiftlikte görüşürüz.
Ey, ya görüşürüz beyim.
Hoşça kal.
Amanın. Naciye beni öptü. Ben yiğit adammışım. Naciye.